Test 12 birinci soru ile devam ediyoruz. İklim ve hava olayları arasındaki farklar ile ilgili bir tablo verilmiş. Verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olma durumuna göre uygun bir işaretleme yapılırsa hangi sayıya ulaşırız diye soruyor. Oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava olaylarına iklim denir. Doğru bir ifadedir. Hava olayları ile ilgilenilen bilim dalı meteorolojidir. Günün belirli saatlerine yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanması hava olayları ile ilgilidir. Bu da doğru bir ifade. 145 adlı bir kodumuz çıkıyor. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkı olacak. Test 12 ikinci soruyla devam ediyoruz. Sadece grafiklere ve verilen bilgiye bakılarak hangilerine ulaşılabilir demiş. Atmosferde bulunan metan, su buharı ve karbondioksit gazları sera gazları olarak adlandırılmış. Yıllara göre karbondioksit salınımı ve yıllık sıcaklık değişimi ile ilgili bir soru. Yani küresel ısınma ve sera gazlarıyla ilgili bir soru tipi. Baktığımızda karbondioksit salınımı arttıkça havadaki sıcaklık değeri de giderek artmaktadır. Tehlikeli. Sadece bu grafiğe bakarak atmosferdeki sera gazlarının artışı dünyanın ısınmasına katkıda bulunur. Yani hava sıcaklığının artmasını sağlar. Kötü bir durum, evet. Peki havadaki sera gazlarının artması kimle ilgilidir? İnsan etkisi sebebiyledir. Dolayısıyla insan etkileri sebebiyle sera gazlarının atmosferde aşırı artması dünyanın ortalama sıcaklığının yükselmesine ve küresel ısınmanın gerçekleşmesine sebep olur. Bu da doğru bir ifade. Küresel ısınmaya bağlı olarak buzullarda erime, şiddetli fırtına, kuraklık gibi çevre sorunları olur. Bunların hepsi doğru ama lütfen okurken dikkatli okuyalım. Buzullarda kuraklık diye bir durum olmaz. Dolayısıyla çok önemli bir not yazalım. Dünyanın önemli bir noktasının küresel ısınma etkisiyle kuraklık, kıtlık, erozyon gibi problemler yaşarken dünyanın diğer bir kısmı ise sel, taşkın, heyelan denilen durumları yaşamaktadır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış olacaktır. Sorumuzun cevabı B şıkkı oluyor.
Test 12 3. soruyla devam ediyoruz. Bir yıllık yağış ve sıcaklık grafiği verilmiş. Bize neresi olduğu da bahsedilmiş. Biliyorsunuz ki hangi şehir olduğu eğer verilmezse mutlaka sıcaklık değerlerine bakıyoruz. Bizim bulunduğumuz yarımkürede Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında sıcaklık en fazlaysa o bölge kuzey yarımkürededir diyoruz. Aksi ise güney yarımküre. Hatırlatalım. Verilen tabloya göre hangi bilgilere ulaşabiliriz diye sormuş. Mavi renkli sütunlar yağışı veriyor. 12 ay boyunca yağış almış. En az yağışı Temmuz ve Ağustos'ta almış. Temmuz ve Ağustos'ta ise aynı zamanda en fazla sıcaklık değerlerine ulaşmış. Bu bir yıllık tabloyu kim hazırlamıştır? Tabii ki uzun çalışmalar olduğu için klimatologlar hazırlamıştır. Grafik güney yarımkürede olsaydı sıcaklık ve yağış tamamen ters duruma düşecekti. Bu doğru bir ifade. Güneş ışınlarının dik geldiği tarih 21 Haziran'dır diye bahsetmiş. Şimdi burada ekstra bir bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Verilen şehir ülkemiz Türkiye. Yengeç dönencesi üzerinde değildir. Dolayısıyla dik açıyla ışınları almıyor. Zaten bu tabloya bakarak da dik mi eğik mi aldığını da göremeyiz. Onun için cevabımız A şıkkı olacaktır.